Arkadaşlar hepinize selam, ben Ferited. Bugün Tarık'ı çok pis bir şekilde trolleyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Tarık arkadaşlar bir aydır bu köye taşınmaya çalışıyordu. Sonunda taşındı. <laughs> Tabii o taşınmışken bize de trollemek düşer. Şimdi bu elimdeki iksiri içeceğim arkadaşlar. Bu elimdeki iksiri içtiğim zaman boyum çok küçülecek. Ben de küçük halimle arkadaşlar bakın Tarık'ın şurada açık bıraktığı cam boşluğundan içeri gireceğim ve Tarık'a korku dolu anlar yaşatacağım arkadaşlar. Sakın ama sakın yorumlarda Tarık'ı trolleyeceğimi yazmayın. Hatta şimdi hemen içelim arkadaşlar şöyle. Hop, tamamdır, tam da istediğim gibi. <laughs> Aşırı küçüldüm arkadaşlar, şuna bakın. Şimdi camdan içeri gireceğim. Arkadaşlar son olarak şuraya cam koymayı unutmuşum. Şunu da koyalım. Tamamdır arkadaşlar, evim şahane oldu. Yaşasın. Aa, hadi ama şanssızlığa bak. Tam ben girecekken camı kapattı. Ne yapacağım ben şimdi? Tarık'ın evine nasıl gireceğim arkadaşlar? Boyum da küçüldü. Blok da koyamam, blok da kıramam ben bu boyla. Hmm, balkon kapısını açık unutmuş. Çok iyi bir fikrim var arkadaşlar.
Bak, neden arıyorsun beni?
Leylek, çabuk buraya gelmeni istiyorum, tamam mı? Sana ihtiyacım var.
Bana ne gibi bir ihtiyacın olabilir? Kalk.
Ya sana ihtiyacım var diyorum işte. Ne gibi olabilir deme. Hadi gel Leylek, lütfen gel, evimin önüne gel.
Of, rahatımı bozdun. Tamam geliyorum, dur. Kalk, bana ne gibi bir ihtiyacı olabilir ki bilmiyorum. Dur bari şu köylünün kafasına sıçayım da. Al bakalım köylü. Ah, olamaz. Kuş kafama sıçtı. Ah, kendime geldim be. <laughs> Ne yaptın kendine be? Ne bu hal böyle? <laughs>
Ya Leylek dalga geçme. Tarık'ı trollemek için kendimi küçülttüm.
Kalk, Tarık'ı trollemek mi?
Evet, kendimi küçülttüm ama bir türlü Tarık'ın evine giremiyorum. Bu yüzden yardımına ihtiyacım var.
Ne gibi bir yardım?
Ee, beni kanatlarınla uçurup Tarık'ın balkonuna bırakman yeterli.
Ah, beni bunun için mi çağırdın?
Evet Leylek, ne yapayım, seni çağırdım. Sanki benim kanatlarım var.
Tamam tamam, gel buraya. Bırakacağım seni balkona, tamam.
Sağ ol Leylek, adamsın.
Sıkı tutun, sakın düşme.
Yok canım, ne düşeceğim. Heh, bak beni buraya bırakman yeterli. Tamam, teşekkür ederim Leylek.
Önemli değil, kalk. Hadi ben gidiyorum.
Dur gitme. Ben buradan nasıl ineceğim sensiz? Ee, arkadaşlar burası bayağı yüksek bir yer. Ben buradan inemem ki leylek olmadan, olamaz. Neyse arkadaşlar, illa bir yolunu bulurum artık. Şimdi Tarık'ın evine gireceğim. Ve onu çok feci bir şekilde trolleyeceğim arkadaşlar. O yüzden video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Hop Allah! Kaktüse giriyordum lan, az kalsın. <laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle yavaş yavaş girelim. Şu anda Tarık'ın üst katındayız. Kapıya hiç dokunmayacağım. Bakalım Tarık burada mı? Tamamdır arkadaşlar, Tarık burada değil. Süper süper süper. Kapılarından birisini açabilirsem süper olur arkadaşlar. Tarık çünkü aşağı katta. Ay çok sıkıştım, çok çişim geldi. Tuvalete girmem lazım. Ay altıma kaçıracağım be. Altına kaçıracaksın demek ki he? <laughs> Şimdi arkadaşlar ufak bir troll yapacağım Tarık'a. Bu koltuğu ıı, taşıyacağım arkadaşlar. Hadi. Iı, İşte bu. Tamamdır arkadaşlar. Koltuğu kapının önüne koydum. Bu bana birazcık zaman kazandırabilir arkadaşlar. Tarık hem bu kapıyı açmakla uğraşırken, bu koltuğu çekmekle uğraşırken ben de aşağıda diğer troll planlarımı hazırlarım. Şöyle hemen aşağı inelim arkadaşlar. Yaşasın. <laughs> Girdim arkadaşlar sonunda Tarık'ın evine. Woohoo! Oh tamam, yeter be, yeter, tamam, oh be. Kendime geldim arkadaşlar. Ha? Koltuk buraya nasıl geldi be? Şol çek şunu. Çek şunu şuraya. Ha? Allah Allah. Rüzgardan mı ne oldu arkadaşlar? He, balkon açık kalmış. Tabi buradan ceryan yaptı. Ceryan aldı bu koltuğu buraya çekti. Ee, balkon açık unutursan tabi Tarık böyle olur. Şimdi birazcık televizyon izleyeceğim. Aa, arkadaşlar Tarık televizyon izlemeye gitti, gördünüz mü? Oraya oturdu televizyon izleyecek şimdi. Ama Tarık ben sana o televizyonu izletmeyeceğim, biliyorsun değil mi? <laughs> Aa, mutfağa doğru geliyor, mutfağa doğru geliyor. Çabuk çabuk saklan saklan saklan. Acaba ne yesem ya, Allah Allah. Karnım çok acıktı. Televizyon yanında ne iyi gider? Ha, cips aldım. Tamam, cips yiyeceğim arkadaşlar. Cips bayağı iyi gidiyor televizyon izlerken. Tarık çok cips yeme, kilo alırsın sonra. <laughs> Acaba ne izlesem ya? Bugün programlarda ne var ki? Hadi bakalım arkadaşlar, akvaryumun üstünden kitaplığa atlayacağım. Güzel bir atlayış. Hop. Tamamdır arkadaşlar, Tarık şu anda beni görmüyor. Bunun üstüne çıkacağız şöyle. Tamamdır arkadaşlar, sonunda çıktık. Şimdi buradan da şuraya atlayacağız. Şu balık akvaryumunun içine atlayacağız arkadaşlar. Hadi bismillah. Tamamdır. Tarık şu an televizyona odaklanmış arkadaşlar. Herhalde güzel bir sahne geldi. Şimdi televizyonun arkasına geçiyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi televizyonun kablolarını keseceğim ve televizyonu bozacağım Ferited ailesi. <laughs> İzleyemeyecek Tarık televizyon falan arkadaşlar. Tarık'a televizyon falan izletmeyeceğim. Ben şöyle bozalım televizyonu. Hadi hadi. Ha? Televizyon kapandı lan. Nasıl olabilir bu? <laughs> Nasıl olabilir acaba Tarık, değil mi? Arkadaşlar şu anda buradan bir an önce tüymem gerekiyor. Çünkü Tarık buraya doğru bakıyor. Yani dikkati burada. Ben şöyle hadi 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 kaç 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 kaç. Tamamdır arkadaşlar, kaçtım. Şuraya saklanacağım, tamam, bitkinin arkasına. Evet, Tarık'ın televizyonunu bozdum arkadaşlar. Bakalım Tarık nasıl bir tepki verecek. Ya arkadaşım ben bu televizyona zamanında bir ton para verdim. Zamanın parasıyla yüz bin lira para verdim. Bu televizyon nasıl bozuluyor anlamıyorum ben ya. Allah Allah ya. Bozuldu, şuna bakın, açılmıyor. Tuşuna basıyorum gene açılmıyor. Üf. Atacağım şunu çöpe. Atıyorum arkadaşlar, bana gına geldi bu televizyonlar artık, yeter. Yaptırıyorum bozuluyor. Yaptırıyorum bozuluyor. Yaptırıyorum bozuluyor. Yetti be artık, yetti be. Alın. Öf. İğrenç bir televizyon. Şimdi gidip kendime yeni bir televizyon alacağım arkadaşlar. Yeter artık ya. Gına geldi. Şurama kadar geldi ya. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Tarık çıldırdı. <laughs> İşte bu. Tarık arkadaşlar vallahi kafası kafayı sıyırdı Tarık. Aldı televizyonu arkadaşlar, yerinden söktü ve dışarı çıktı. Vallahi ne yaptı bilmiyorum ama ev bana kaldı arkadaşlar. İstediğim gibi dolaşabilirim evde.
<laughs> İşte bu arkadaşlar, işte bu. Tarık'ı çok feci bir şekilde trolleyeceğimi söylemiştim. Ve öyle de yaptım arkadaşlar. Çok feci bir şekilde trolledim. Trollemeye devam edeceğim de arkadaşlar. Daha bitmedi, dur. Daha yeni başlıyoruz arkadaşlar. <laughs> Daha yeni başlıyoruz. Daha troll devam ediyor. Ferited ailesi, bekleyin siz, bekleyin.
Kendime yeni bir televizyon aldım sonunda. Arkadaşlar adamın dediğine göre bunun beş yıl garantisi varmış. Zaten bozulursa direkt götürürüm garantiye. <laughs> İşte bu arkadaşlar. Televizyonum efsane. Hem de bu ince ekranlıymış arkadaşlar. Bir de bozulması imkansızmış yani. Bayağı güçlü bir televizyonmuş. Hadi bakalım arkadaşlar, koydum şöyle. Bakın ince ekranlı. Benim önceki kalın ekranlıydı o bozulan. İyi ki de bozulmuş zaten. Oh, mis gibi yeni televizyonum oldu arkadaşlar. Yorumlarda hayırlı olsunuzu alırım he. Baksanıza süper duruyor.
Evet Tarık, yeni televizyonun süper duruyor. Hayırlı uğurlu olsun. Tam da bozmalık bir televizyon. <laughs> Dikkatli bir şekilde geçelim arkadaşlar. Tamamdır, geçtik. Şimdi bozalım televizyonu tekrar. Yeni televizyonu da bozacağım. Hadi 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 hadi.
Eee hadi ama ya. Abicim bu gene bozuldu. Nasıl olabilir ya?
Nasıl olabilir ya? Abicim ya. Nasıl olabilir ya? <laughs> Gene bozdum televizyonu arkadaşlar. Kerizim. Vallahi televizyonu gene bozdum. Her zaman bozuyorum.
Yahu benim televizyonlarım neden hep bozuluyor anlamıyorum. Gene mi bu bozuk mal falan mı sattılar acaba ya? Kesin var ya bozuk mal sattılar arkadaşlar. Ben bu televizyonu geri götüreceğim. Bekle. Bekle, faturası şuradaydı. Ben bu televizyonu geri götüreceğim. Yoksa cinnet geçireceğim he. Bir ağzıma tadıyla televizyon izleyemedim be. Bir izleyemedim be.
Geliyorum arkandan Tarık. Oh.
Oh be, sonunda faturayı buldum. Şimdi televizyonu iade edeceğim. Gidelim. Ha? Lan sen ne arıyorsun burada?
Ee, Tarık, her şeyi anlatabilirim. Her şeyi anlatabilirim valla.
Sen, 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 boynu mu küçülttün sen?
Evet, ta, sana, şimdi sana ufak bir şaka yapıyordum da Tarık.
Demek ki benden izinsiz evime girip bana şaka yaparsın he?
Ya, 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 ya.
Televizyonu da mı sen bozdun lan yoksa?
Hayır. Aa, bırak beni.
Ben şimdi sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Bırak beni. Kanka vallahi şaka yapmak istemiştim, bilmiyordum. Vallahi bir daha yapmam, kusura bakma.
Yo, affetmiyorum. Sen benim televizyonumu iki kere üst üste bozdun. Ben şimdi var ya sana hayatında görmeyeceğim bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın bana?
Gel bak göstereceğim şimdi.
Dur. Hayır hayır.
Senin yani bayağı lezzetlidir şimdi. <laughs> İlk önce seni iki parçaya böleceğim.
Hayır. Oğlum sen yamyam mısın?
He, yam yamım aynen. Uy, çok lezzetli görünüyor. Uy arkadaşlar, ben şimdi bunu bir pişireceğim. Bir güzel yiyeceğim. Tamamdır, ocağı da açtık arkadaşlar. Bir güzel pişiyor. Sanırım senin birazcık karabiber ve tuzun eksik olmuş. Sana birazcık tuz atmak gerekiyor. Şöyle karabiber ve tuzumuzu alalım.
Hayır Tarık, benim tuzum tamdır kardeşim.
Hayır değil. Şöyle biraz daha tuz atalım. Biraz da karabiber atalım. Tamamdır arkadaşlar.
Arkadaşlar yorumlarda yamyam Tarık yazın.
Ben yamyam değilim. Ben sadece bir et severim arkadaşlar. Et yemeyi çok seviyorum ondan dolayı. Hatta bir tane kolundan alacağım arkadaşlar. Bakalım kolun nasıl, pişmiş mi? Hmm.
Bayağı lezzetli. Güzel. Kolunu beğendim.
Aa kolum.
İyi pişmiş pişmiş. Artık daha da fazla ocağı yakmaya gerek yok. Özür dile bakayım televizyonumu iki kere üst üste bozduğun için.
Özür dilerim Tarık, bir daha yapmayacağım.
Tekrar özür dile yoksa kafanı yerim he.
Tamam özür dilerim.
Yeterli değil, o yüzden bacağını yiyeceğim. Ee, bacağını beğenmedim ya. Bacağın kötüymüş.
Tamam Tarık, tamam tamam.
İyi iyi hadi affettim kardeşim. Bir daha yapma ama bak he.
Bir daha seni trollemeyeceğim.
Aferin hadi bakalım. Arkadaşlar ben yamyam falan değilim bu arada, şaka yapıyorum. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şu anda sağda ve solda, yani videonun ortasında iki tane video çıktı. İki videoyu lütfen tıklamayı unutmayın. Sizleri ama çok ama çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.